Al canım.
Teşekkür ederim. Cansu nasıl oldu?
İyi, daha iyi. Çorba içti. Battaniyeye sarıldı, yeniden uyudu.
Canım bence mutlaka konuşman lazım. Belli ki çok ciddi bir şey yaşamış kız. Burhan seni aradı mı bu konuyla ilgili ya da başka bir şeyle ilgili?
Yo, aramadı. Niye arasın ki beni?
Ne bileyim belki onunla ilgilidir diye. Sakın bu herif çekip gidip kızı bu hale sokmuş olmasın.
Ne diyorsun sen ya? Öyle bir şey olabilir mi ki?
Olabilir hayatım. Zaten gitmeyecek miydi adam?
Ama yok ya. Eğer gitmiş olsa Hülya kesin beni arardı.
Dur. O zaman neyle ilgili? Azra'ya söylemiş olabilir mi acaba bir arasan?
Ben Azra'yı aramam. O iki yüzlü bencil kız yüzünden başımıza gelmedik kalmadı. Kızımı evini açtı, ondan sonra da cesaretlendirdi. Kızımı benden uzaklaştırdı Azmi. Azra bize dost olamaz. Ne Cansu'ya ne bana. Azra iyi olduğu sürece biz kötüyüz. Biz iyi olduğumuz sürece de Azra kötü.
Hayatım benim sana bir şey söylemem lazım. Bak ben gelince söyleyecektim bunu ama Cansu falan olunca tabii biraz gecikti.
Azmi'cim ne söyleyeceksin? Çatlatmasana insanı, söyle.
Ben bugün Feride Hanım'ın odasına gittim. Bazı evraklar vardı imzalanacak. İşte Feride Hanım odada yoktu ama. Ve kasa açıktı.
Ve sen de yine yüksek sadakatini göstererek kasayı orada açık bırakıp odadan çıktım demeyeceksin inşallah.
Demeyeceğim. Senin istediğin şeyi yaptım. Evet Feride Hanım'a bağlılığımı fazla buluyorsun, bunu biliyorum. Ben vefa diyeyim. Sen güce teslim olma de, ne dersen de. Fakat sana karşı hissettiğim şey çok daha güçlü. Yani sana karşı hissettiğim bağlılık, tutku, aşk çok daha güçlü. Bu yüzden senin istediğin şeyi yaptım.
Yani?
Yani vasiyeti aldım ve okudum.
Ve ne yazıyor?
Kendin oku istersen.
Biliyordum. Biliyordum işte. Azra her şeyi önceden planlamıştı. Cenk'i gözüne kestirmesi, kızımın elinden alması. Bütün bunların hepsi Feride'nin mirasına konmak içindi. Tabii. Dur bir dakika. Ha. Vasiyetnamenin tarihi bu. O dönemde Azra ile Cenk'in arası iyiydi. Uzun süredir beraberlerdi. Serap o dönemde hisseleri bana devretti. Bu tarih... Bir dakika, bu tarih...
Hayatım.
Merak etme. Ah, bunu arıyordum işte. Azra Güneş'e bak sen. Sen neler yapıyorsun?
Ne oldu, ne buldun?
Bak şimdi buldum. Bak. Görüyor musun? Ben Azra'ya Mert'i görmesi için Cenk'ten ayrılması gerektiğini söylemiştim. O da kabul etti. Tamam dedi. Söz verdi bana. Fakat sonra ne olduysa oldu. Karşıma çıkıp rest çekti. Cenk'e döndü. Mert'i de aldı benden.
Yani?
Yani sebebi buldum. Bak, bu vasiyetname yüzünden Cenk'e geri döndü. Bak. Tarihlere bak. Gördün mü?
Hı hı.
Anladın değil mi?
Hayatım, bak bence senin sinirlerin bozulmuş. Yani benim sana gösterdiğim basit bir şeydi. Fazla ayrıntıya takılıyorsun. Fazla kuruyorsun.
Benim sinirlerim falan bozuk değil Azmi. Hiçbir şey de kurgulamıyorum. Her şey apaçık ortada.
Sumru, bu kurduğun bağlantı varsayımdan ibaret. Ve bence gerçekle bir ilgisi yok.
Sence yok. Bence var.
Peki. Öyle varsayalım şimdi. Sumru, bir şey rica edeceğim. Bak, bu vasiyetnameyi sen istediğin için getirdim ben. Ama biliyorsun işimi geri almak için çok çabaladım. Ve Feride Hanım'ın güvenini bir kez daha sarsmak istemiyorum. Lütfen bana söz ver. Kimsenin bundan haberi olmayacak. Kimseye söylemeyeceksin. Olur mu?
Aşk olsun Azmi. Ben sana zarar verecek hiçbir şey yapmam. Güven bana.